Diyarbakır'ın Çınar ilçesinde 8 gündür haber alınamayan şizofreni hastası kadını arama çalışmaları devam ediyor.
O arkadaşlara söyledin gelsinler hepsi ya.
Geliyorlar mı?
Çınar ilçesi Kubacık mahallesindeki evinden 21 Ocak günü ayrıldıktan sonra bir daha kendisinden haber alınamayan iki çocuk annesi şizofreni hastası Nimet Kılıç'ı arama çalışmaları devam ediyor. AFAD, Jandarma, Dicle Üniversitesi Arama Kurtarma ve bazı kurumlardan toplam 480 personelin katılımıyla mahalle kırsalı ve sulak alanlarda yürütülen çalışmalarda iz takip, kadavra köpekleri, termal kamera ve 11 drone kullanılıyor. Bölgede etkili olan yağış ve arazinin karla kaplı olması nedeniyle zorlukla yürütülen arama tarama faaliyetine jandarma sualtı arama kurtarma ekipleri, komandolar ve jandarmaya ait helikopter de destek veriyor. Şu ana kadar Kılıç'a ait bir ize rastlanmazken arama çalışmaları sürüyor.